세상에 세상이 세상이 세상을 세상이 세상이다. 세상을 바꾸는 우리니까.
한국어 수업을 시작하겠습니다.
Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimizin konusu eşlik durum ekleri. Eşlik durum ekleri birinin veya bir şeyin başka biriyle ya da bir şeyle birlikte olduğunu ifade etmek için kullanılan ekler aslında. Yani kısacası Türkçedeki ve ile birlikte gibi ekler. Bu ekler cümleye birliktelik anlamı katıyor. Şimdi örneklerle daha iyi anlayacağız ve bu ekleri isimlere ekliyoruz arkadaşlar. Kardeşimle markete gittim. Bu cümleyi kardeşim ve ben markete gittik şeklinde de kurabiliriz. Her iki durumda da cümlede birliktelik anlamı var. Yani kardeşim ile ben markete gittim. İkimiz birlikte gittik. Soru sorarken de kimle ya da kim ile şeklinde sorabiliyoruz. Öğretmenle konuştum ya da fırçayla resim çizdim. Hep bir ismi ekleyeceğiz. Fiile falan değil, ekleri isme ekleyeceğiz. Korece'de ise eşlik durum ekleri 4 tane arkadaşlar. Biri va, kwa, diğeri hago, diğeri rang, irang, diğeri de 같이. Şimdi sırasıyla bu 4 ekin özelliklerini öğreneceğiz. Va ve kwa ekleriyle başlayalım. Va ve kwa iki farklı ek gibi durabilir ama bu aslında tek bir ek. Sadece eklendiği ismin son harfine göre eklenen ek de değişiyor. Bu ek cümleye eklendiğinde ve ile birlikte anlamlarını katıyor. Ve genellikle yazı dilinde ve resmi formlarda kullanılıyor. Bugün öğreneceğimiz bu 4 ek arasındaki tek fark aslında resmi form, yarı resmi form, samimi form gibi düşünebilirsiniz. Yani kabataslak olarak. O yüzden ekleri öğrenirken hangi formlarda kullanıldığını iyice not edin. Va ve kwa ekleri resmi formlarda kullanılıyor. Zaten eğer bir ekin söylenişi zorsa, yani dilinize çok fazla oturmuyorsa bilin ki bu ek resmi formlarda kullanılıyordur. Günlük konuşmada pek fazla yeri yoktur. Yazı dilinde kullanılıyordur. Mesela 친구와 kolay geliyor ama 선생님과 derken böyle insan bir kendini zorlamak zorunda hissediyor. O yüzden mesela bunu da küçük bir pratik bilgi olarak düşünebilirsiniz. Tabii bu her zaman için geçerli değil. Neye göre va kwa getiriyoruz? Ekleyeceğimiz ismin son harfine göre. Biz her zaman ekleyeceğimiz ismin son harfi ünlüyle bitiyorsa ünsüz bir ek gelir derdik. Ünsüzle bitiyorsa da ünlü bir ek gelir derdik. Burada durum biraz değişiyor. Çünkü burada ünlüyle biten isme ünlüyle başlayan ek getiriyoruz. Ünsüzle biten isme de yine ünsüzle başlayan ek getiriyoruz. Yani ünlüden sonra ünlü, ünsüzden sonra da yine ünsüz geliyor. 친구 U harfiyle ünlü bir harfle bitmiş. Devamında ünlü harfle başlayan ek getiriyoruz. 친구와. Va şeklinde söylediğimizde harf sanki ünsüz bir harfmiş gibi gelebilir ama alfabeyi hatırlayın. Va yarı ünlü bir harf. 선생님 M harfiyle ünsüz bir harfle bitiyor. O zaman devamında da ünsüzle başlayan eki getiriyoruz. 선생님과 şeklinde.
Cümlelere bakalım. 나는 바나나와 사과를 샀어요. Ben muz ve elma aldım, satın aldım. Bunu şöyle de çevirebilirsiniz. Muz ve elma aldım da diyebilirsiniz. Muzla elma aldım da diyebilirsiniz. Yani ile ve anlamlarını katıyor cümleye. 선생님과 이야기했어요. Öğretmenimle konuştum. 저는 엄마와 시장에 갔어요. Ben annemle pazara gittim. Hep bir birliktelik anlamı var. Ben ve annem. 고양이와 놀고 있어요. Kediyle oynuyorum. Yani kedi ve ben oynuyoruz. Şu anda oynayan kedi ve ben birlikte oynuyoruz. Gelelim 하고 ekine. 하고 da yine isimlere ekleniyor ve ile birlikte anlamı katıyor. 하고 hem resmi hem de samimi formlarda kullanılabiliyor ama genellikle yarı resmi olarak kodlayabilirsiniz. Yani yarı resmi formlarda 하고'yu kullanıyoruz, resmi formlarda 와/과 kullanıyoruz gibi düşünebilirsiniz. 하고 tek bir ek, yani ekleneceği ismin son harfinin ünlü ya da ünsüz olması önemli değil. Her ikisine de eklenebiliyor. 친구하고, 선생님하고 hepsine 하고 ekliyoruz. 친구하고 영화를 봤어요. Arkadaşımla film izledim. 형하고 축구를 했어요. Abimle futbol oynadım. 선생님하고 이야기했어요. Öğretmenimle konuştum. Az önce bu örneği yine verdik. 와/과 ekinde verdik. 선생님과 이야기했어요 dedik. Ekler birbirleri yerine kullanılabiliyorlar dediğim gibi başta da. Sadece bağlamı değişiyor. Yani yarı resmi mi, işte resmi mi anlamında cümleye kattığı o saygı seviyesi değişiyor. 친구하고 저녁을 먹었어요. Arkadaşımla akşam yemeği yedim. Hep birliktelik anlamı. Geldik 랑 ve 이랑 ekine. Bu ek de yine cümleye birliktelik anlamı katıyor, ile anlamı katıyor. Diğerlerinden farkıysa bu ekin samimi formlarda daha çok tercih ediliyor olması. Yani günlük konuşma dilinde genellikle 랑 ya da 이랑 kullanılıyor. 랑 eğer ekleneceği ismin son harfi ünlüyse getiriliyor. 이랑 da ünsüzse getiriliyor. Yani 친구, U harfiyle bitmiş, ünlü bir harfle bitmiş. O zaman 랑 getiriyorum. 친구랑, arkadaşla, arkadaşımla şeklinde. 선생님, M harfiyle bitmiş, ünsüz bir harfle bitmiş. O zaman 이랑 getiriyorum. 선생님이랑, öğretmenle şeklinde. 강아지랑 산책했어요. Köpekle yürüyüş yaptım. Birlikte ben ve köpek yürüyüş yapmışız. 동생이랑 학교에 갔어요. Kardeşimle okula gittim. Ben ve kardeşim birlikte okula gitmişiz. 할머니랑 전화했어요. Büyük annemle telefonda konuştum. Yani ben ve büyük annem telefonda konuşmuşuz. Birlikte konuşmuşuz yani. 사과랑 오렌지를 먹었어요. Elmayla portakal yedim. Hem elma hem de portakal yemişim. Bunları birlikte yemişim. Geldik son ekimize 같이 eki.
같이nin iki anlamı var arkadaşlar. Biri benzerlik anlamı, diğeri de birliktelik anlamı ki biz bu derste birliktelik anlamını öğreneceğiz. Yeri geldiğinde de diğer derslerde benzerlik anlamını öğreneceğiz. Bugün birliktelik anlamında 같이'yi inceleyecek olursak hem resmi formlarda hem de samimi formlarda 같이'yi kullanabiliriz. 같이'nin diğerlerinden şöyle bir farkı var. Diğer eklerin üçü de hem ile hem ve hem de birliktelik anlamı katıyordu cümleye. Ama 같이'nin tek bir anlamı var bu anlamda. Birliktelik anlamı katıyor. Yani ile ya da ve anlamı katmıyor da sadece birliktelik anlamı katıyor. Tek bir ek olduğu için de ekleneceği ismin son harfinin ne olduğu önemli değil. Hepsine ekleyebiliyoruz. Yani 친구 같이 arkadaşla birlikte, 선생님 같이 öğretmenle birlikte. 우리는 같이 공부해요. Biz birlikte ders çalışıyoruz. 같이 sanki bir ek değilmiş de kelimeymiş gibi düşünebilirsiniz. Yani birlikte anlamına geliyor bu. İle ya da ve anlamına gelmiyor. O yüzden mesela 우리는 같이 공부해요. Burada bir isme eklenmedi. 같이 sadece direkt kendisi durdu. O yüzden de biz 같이'yi ile birlikte anlamında kullanacağımız zaman ya nokta nokta ve birlikte diyeceğiz ya da nokta nokta ile birlikte diyeceğiz. Yani genellikle 같이 birliktelik anlamı katacaksa cümleye diğer öğrendiğimiz üç ekle birlikte kullanılıyor. Yani 형과 같이 가고 싶어요. Abimle birlikte gitmek istiyorum şeklinde kullanıyoruz. Ya da 친구랑 같이 여행을 갔어요. Arkadaşım ile birlikte seyahate gittim. Bakın hem 랑 var hem 같이 var. 동생과 같이 게임을 하고 있어요. Kardeşimle birlikte oyun oynuyorum. Kardeşimle birlikte hem 과 hem 같이. 엄마하고 같이 쇼핑하러 갔어요. Annemle birlikte alışveriş yapmaya gittim. Hem 하고 var hem 같이 var. 딸이랑 같이 요리를 했어요. Kızımla birlikte yemek pişirdim, yemek yaptım şeklinde. Yani 같이'yi kullanacaksam genellikle öncesinde isme 와/과, 하고 ya da 랑, 이랑 eklerini kullanıp devamında 같이'yi getiriyorum. Bu şekilde cümledeki birliktelik anlamını pekiştirmiş oluyorum aslında. Daha fazla aslında normalde sadece 3 eki kullanarak ile ve anlamını katmış oluyorum. Birliktelik anlamını katmış oluyorum. Ama cümleye 같이'yi eklersem o birliktelik anlamını daha çok güçlendirmiş oluyorum. O yüzden de sürekli birlikte kullanılıyorlar. 딸이랑 같이 요리를 했어요. Hem 랑 hem 같이 hem 하고 hem 같이 hem 와/과 Hem 같이 genellikle birlikte kullanılıyorlar. 옷이랑 같이 신발을 샀어요. Elbiseyle birlikte, bakın elbiseyle, 랑 birlikte, 같이 ayakkabı aldım. Hem 랑 hem 같이. Soru sormakta yani kimle diye soracaksak da 누구 kim sözcüğünün devamında eşlik durum eklerini getiriyoruz. Yani 누구와, 누구하고, 누구랑. Bunları sorduğumuzda kimle demiş oluyoruz. Ancak burada 같이 누구'ya ekleyemiyoruz. Yani daha doğrusu 누구 같이 dediğimizde 같이'nin ikinci anlamını kastetmiş oluyoruz aslında. Hani 같이 hem birliktelik anlamı hem de benzerlik anlamı katıyordu ya cümleye. 누구 같이 dediğimizde kim gibi demiş oluyoruz. Yani orada aslında benzerlik anlamını vurgulamış oluyoruz. O yüzden de kimle diye sorarken 같이'yi çok fazla kullanmıyoruz. Hatta hiç kullanmıyoruz. Genellikle 누구와, 누구하고, 누구랑 şeklinde kullanıyoruz. Yani kimle demiş oluyoruz. Soracağımız sorunun bağlamına göre de kullandığımız ek değişiyor. Yani resmi bir ortamdaysa ya da yazı dilindeyse va ekini seçiyoruz. Yarı resmi bir formdaysa hago'yu seçiyoruz. Günlük samimi bir konuşma dili ise de 랑 seçiyoruz. Böylece dersimizin sonuna da gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Eşlik durum ekleri bu kadardı. 4 taneler dedik. Va, kwa, hago, 랑, 이랑 ve 같이 ekleri. Dördü de cümleye birliktelik anlamı katıyordu. Sadece 같이 tek başına kullanılmıyordu da genellikle diğer üç ekle birlikte kullanılıyordu ve cümledeki birliktelik anlamını pekiştiriyordu, güçlendiriyordu. Diğer üç ekin farkı da kullanıldıkları bağlama göreydi. Va, kwa resmi ortamlarda, resmi konuşmada, hago yarı resmi konuşmada, 랑, 이랑 da günlük konuşmada kullanılıyordu. Ha bu demek değil ki günlük konuşmada va, kwa kullanılmayacak ya da işte ne bileyim yazı dilinde hago kullanılmayacak diye bir kural yok. Tabii ki yer yer kullanılabiliyor. Yani görürseniz şaşırmayın ama siz bilin ki bunların genel olarak özellikleri bu şekilde. 같이'nin iki anlamı var dedik. Birlikte anlamı ve benzerlik anlamı. Birlikte anlamını burada gördük. Benzerlik anlamını da ilerleyen derslerde göreceğiz. O zaman şimdilik size keyifli çalışmalar diliyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
세상이 세상이 세상이다. 세상을 바꾸는 우리니까.
한국어 수업을 끝났습니다.